Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birçok örgü süslemesinde kullanabileceğiniz güzel bir çiçeğin yapım aşamalarını göstereceğim. Hemen çiçeğimi göstereyim. Bu şekilde bir çiçek anlatımı yapacağım arkadaşlar. Ben sarıyla e, beyaz renkleri kullandım. Biraz papatyayı anımsatsın diye siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Evet, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen orta kısmını yaparak başlıyoruz. Serçe parmağımızın üzerine ip saracağız. O şekilde ortasını yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz defa doladım. Parmağımdan yavaşça çıkarıyorum. Bozulmasın diye yavaş çıkarıyorum arkadaşlar. Tığımı tam ortasından batıyorum ve şimdi buraya sık iğneler yapacağım. Şöyle halkamı tutuyorum sabit bir şekilde. Hepsinin içinden çıkardım. Bir sık iğne yaptım. Yine halkamın içinden batıyorum. Evet, ilk yaptığım sık iğne ile birlikte saymaya başlıyorum. iki oldu. üç oldu. Evet, dört oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde sayarak gideceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yaptım arkadaşlar. yirmi bire tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, yirmi bir tane doldurduk sık iğnemizi. Şimdi başladığımız kısma batarak burayı kaydırma tekniğiyle kaydırıp kapatıyoruz. Bir zincir çekip kesiyorum ve sonrasında ipimi arkada gizleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, halkamız oluştu arkadaşlar. Şimdi beyaz kısma geçelim. E, yaprak kısımlarına başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi yapraklarına başlayalım. Şöyle bir zincir çekelim. Tığımızdan çıkaralım. Halkamızı alalım. Herhangi bir yerinden şöyle batıp Zincirimizi buradan çıkaralım ve bir zincir çekelim bu şekilde. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Bir taneyi boş bırakıp ikinciye batacağım arkadaşlar. Bu şekilde ve ikili trabzan yapacağım. Şöyle bir yuva yapacağız. Biraz açıdan çıkmış arkadaşlar. Burayı yedi zincir yaptım. Şimdi tekrar göstereceğim. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim. Tığımın üzerine aldım. Bir taneyi boş bırakıp ikinci zincire batarak bu şekilde ikinci yuvamı yaptım. Tekrardan üç, dört zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Bir tane boş bırakıp ikinci zincire batarak bu şekilde üçüncü yuvamı da yaptım. bir, iki, üç, dört. Tığımın üzerine aldım. Bir, ikinciye batarak ikili trabzanımı yaptım. Evet, bir, iki, üç, dört. Tığımın üzerine aldım. Birini boş bırakıp öbür zincire batarak tekrarladım. Evet, bu şekilde hepsini tamamlayana kadar devam edeceğim arkadaşlar. Hemen ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yaptık. Şimdi sonuncuyu yapıyoruz. dört zincirimi çektim ve burada yedi zincir çekmiştim. Dördüncüsüne şöyle alttan sayarak dördüncüsüne çıkarıyorum ve kapatma tekniğiyle kapatarak burada da bir yuva hazırlıyorum. Yani sayım on bire çıkmış oluyor arkadaşlar bu şekilde. Evet, şimdi buraya bir, iki zincir çekiyorum ve yuvamın içine batıyorum. Şöyle buradaki zinciri saymadan bir tane ikili trabzan yaptım. iki, üç, dört, beş, pardon ipim yarıldı. altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan yaptım. Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Bakın tam dibindeki şu uzun yere şöyle alttan batarak bu şekilde ikili trabzanlarımı buraya devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın bu şekilde buraya devam ettim. Evet arkadaşlar, şimdi burayı tamamladık. yedi buraya, beş de bu kenara yaptık. Şimdi beş tane, dört tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim. Arkasına çeviriyorum. Ve buradaki bakın burada iki, şöyle şurada bakın iki geçiş var. Şöyle biri yedi, biri beş e, trabzan yapmıştık. Buraya batarak tam şöyle arasından çıkaracağım. Şöyle ve sık iğnemi yapacağım buraya. Şimdi çeviriyorum tekrardan ama öncesinde iki zincir çekelim, öyle çevirelim, daha anlaşılır olsun. Evet, düz tarafına çevirdim tekrardan. Burada bir zincir oluştu bakın. dört tane zincirle gelmiştik. Şimdi iki tane zincir çektik. Tığımızın üzerine aldık. Bu iki zinciri saymıyoruz. İkili trabzan yaptık bir tane. Şimdi tekrardan yedi taneye tamamlayacağım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, bu şekilde yedi tane ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi tığımın üzerine aldım. Bakın tam dibindeki hizasındaki yere şöyle batıyorum. İkili trabzanlarıma devam ediyorum. Bir tane yaptım. iki, üç, dört ve beş. Evet, beşe tamamladım burayı da. Şimdi dört tane zincirimi çekiyorum. dört. Çeviriyorum. Bakın şimdi artık yerimiz belli. Çevirdik ve şöyle alttan şu iki taneyi alıyorum bakın. Şöyle alttan battım ve çıkarıp sık iğnemi yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Düz tarafına çeviriyorum. Burada bakın bir yuva oluştu. Buraya ikili trabzanlarımı yapmaya başlıyorum tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptım. Tığımın üzerine alıyorum. Sıradaki şu aradaki yere batıyorum. bir, pardon ipim yarıldı. bir, sayacağım arkadaşlar, yine beş tane olacak. iki, üç, dört ve beş. dört tane zincirimi çekiyorum. Şöyle ters çeviriyorum. Burada yeri belli zaten. Şöyle şu iki taneyi alıp şöyle çıkarıp sık iğnemi yapıyorum ve iki zincirimi çekiyorum. Yine düz tarafına çeviriyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bakın modelim oluşuyor yavaş yavaş. Burada yaptığımız yuvanın içine batarak ikinci ikili trabzanlarımıza devam ediyoruz. bir, iki, yine yedi tane dolduracağız. Aynı işlemi bitene kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Sonrasında çiçeğimiz oluşmuş olacak. Ben şimdi videom çok uzamasın, kamera arkasında tamamlayıp modelimin bitmiş halini göstermek için tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde hepsini tamamladım. Son kısma geldim. Bitiş kısmını da göstereceğim. Yine e, yedi tane yaptık. Başladığımız yere bakın, başladığımız yere geldim. Buraya da beş tane yaptım. Ve şimdi şöyle tığımı ipimden çıkardım. Şu alttan batırıyorum. Bakın şuradan batırıyorum ve ilmeğimi içeriye doğru alacağım. Şöyle içe doğru aldım. Evet. Ve bakın buradaki görüntü de buradakiler gibi olmuş oldu. Şöyle. Şimdi buraya zincirler çekeceğim. Şöyle bir iki zincir çektim. İpimi kopardım. Burada gizleyeceğim arkadaşlar ipimi ve çiçeğim tamamlanmış oldu. Şimdi şunu da dikeceğim arkadaşlar. Ortasına şöyle bir e, düğme benimki. Siz boncuk, inci boncuk da yapabilirsiniz. Fark etmez. Bunu da dikeceğim ve modelim, motifim tamamlanmış olacak. Bu şekilde. Öbür çiçeğim de burada arkadaşlar.
Evet, şimdi ben hemen düğmelerimi dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, benim çiçeklerim hazır. Bu şekilde oldu. Ee, ben dediğim gibi papatya, e, papatyayı anımsatsın diye bu şekilde bu renklerle yaptım. Siz farklı renklerle de yapabilirsiniz. Ben çok sevdim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz arkadaşlar. Ee, bu motifleri daha çok bebek yelek süslemelerinde veya bebek örgü süslemelerinde kullanabilirsiniz. Herhangi her şeyde olabilir. Patik olur, e, bandana olur, toka olur, yelek olur. Nasıl isterseniz arkadaşlar her örgü süslemesinde kullanılabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.